Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Arkadaşlar bu videomda Brookhaven'ı örümcek adam oyunu yapacağız. Gerçekten müthiş bir video olacak. Nasıl olacak arkadaşlar? Brookhaven'a örümcek adam ekleyeceğiz. Örümcek adamın düşmanlarını ekleyeceğiz. Ve de arkadaşlar Brookhaven'a yeni binalar ekleyeceğiz. Gerçekten müthiş ve harika bir video olacak arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar Brookhaven artık örümcek adam oyunu olacak. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Tabii ki arkadaşlar vakit kaybetmemek lazım videoya başlamak için. Ama arkadaşlar sizlere çok iyi bir duyurum var. Bu videoda sizlere tam olarak 300 Robux hediye ediyorum. Eğer Robux kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey arkadaşlar videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak, bildirimleri açmak ve yorumlara Roblox isminizi yazmak. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Bunları yaparsanız arkadaşlar siz de Robux kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Örümcek Adam'dan sizlere arkadaşlar Robux hediyesi. O yüzden kesinlikle buna katılın. Kesinlikle arkadaşlar şansınızı deneyin. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna eklemek istediğim ilk şey şu gökyüzünü bir değiştirelim. Hemen şöyle arkadaşlar daha gerçekçi ve daha güzel bir gökyüzü koydum. Daha sonra arkadaşlar hemen örümcek adam diye aratalım. Bakın arkadaşlar burada bize bir sürü örümcek adam şeyi çıktı. Şimdi arkadaşlar buraya dönüşebilmemiz için bir tane örümcek adam koyacağım. Bu örümcek adamı arkadaşlar hemen şöyle bu tarafa koyacağım. Buradan örümcek adama dönüşüp örümcek adamın karakteriyle oynayabiliriz. Yanına da bir tane daha eklerim arkadaşlar eğer çalışmazsa diye. Ne olur ne olmaz bir tane daha ekleyelim ve burada 3 tane örümcek adamımız olsun. Şimdi arkadaşlar böyle bir bina buldum. Bu binayı buraya koyacağım çünkü bu binanın üstünde gördüğünüz gibi örümcek adam var. Örümcek adamı birazcık büyüteceğim. Şöyle arkadaşlar örümcek adamı büyüttüm ve artık bu binaya tırmanan dev bir örümcek adam var. Bu şekilde gerçekten harika oldu burası. Hazır arkadaşlar bina eklemişken yanına başka binalar da ekleyelim. Örneğin böyle bir bina buldum arkadaşlar. Bu buraya harika oldu. Hemen buranın karşısına bir tane de böyle kırmızı bir bina ekleyelim arkadaşlar. Onun yanına da hemen bir tane daha ekleyelim. Bence bu küçük bina bu kadar büyük binanın arasında gerçekten çok güzel durdu. O yüzden bu burada kalsın. Hemen yan tarafları da dolduralım. Bu tarafı arkadaşlar gerçekten çok iyi doldurduğumu düşünüyorum. Bir de hemen karşı tarafı çözeceğiz. Evet arkadaşlar buraya da yeni evlerimizi koyduk ve burada size bir sürprizim var. Gördüğünüz gibi buraya Brookhaven Agency binası da koydum. Burası gerçekten çok iyi oldu. Tamamdır. Şimdiden arkadaşlar oyunumuz şöyle baktığımızda bakın bir bu tarafa bakın bir de bu tarafa bakın, gerçekten güzel duruyor şöyle uzaktan. Hemen arkadaşlar sol tarafta Venom diye arattım ve buradan Spider-Man yani örümcek adamın baş düşmanı olan Venom'u koyacağız. Bakın arkadaşlar buraya şöyle kocaman bir tane Venom koydum. Bu Venom gerçekten burada çok iyi oldu. Hemen şöyle konumunu da ayarladım ve artık burada arkadaşlar Venom var. Büyük Venom'un yanına arkadaşlar iki tane de böyle küçük Venom parçası koydum. Burada yine bir tane Venom ve burada da Carnage adındaki kötü var. Burası gerçekten fena oldu. Bu arada bu Spider-Man'lerin yanına birkaç tane de Venom karakteri eklemek istiyorum. Çünkü belki de Venom'a dönüşmek isteyenler de olur. Hemen şöyle iki tane Venom koydum arkadaşlar. Bunlar da burada çok iyi durdu. Bazıları çalışmayabilir. O yüzden bol bol ekleyelim. Buralara Venom eklemişken şurada gördüğünüz bu binaya da bir tane Venom fotoğrafı ekledim. Bu fotoğraf da güzel durdu. Böyle bazı yerlere yeni arabalar koydum.
Şimdi Venom eklemişken arkadaşlar bir de Green Goblin'i yani yeşil Goblin'i eklemezsek olmaz. Hemen arkadaşlar buradaki bu polis istasyonunun üstünde şöyle büyük bir tane Green Goblin koyalım. Burada bir tane yeşil Goblin'imiz olsun ve burada arkadaşlar uçsun. Gördüğünüz gibi polis merkezinin üstünde uçuyor. Green Goblin'in elindeki şu bal kabakları var arkadaşlar. Bu bal kabaklarını atınca patlatabiliyor Green Goblin. O bal kabaklarından etrafa rastgele koyacağım arkadaşlar. Sanki böyle buraya saldırmış gibi duracak. Bakın arkadaşlar artık Brookhaven polis merkezi yeşil Goblin'e ait. Hatta polis merkezinin bazı yerlerini yeşil yaptım. Bu yeşil Goblin'in burayı istila ettiği daha çok belli olsun. Hemen şöyle arkadaşlar buradaki polis merkezinin üst kısmında böyle bir alev efekti koyacağım. Sanki böyle yeşil Goblin buraları yakmış patlatmış gibi dursun. Aynı şekilde buralara da koydum. Şöyle arkadaşlar daha da kaos izlenim vermek için böyle bayılmış bir tane noob koydum ve yanına da bir tane kamp ateşi koydum. Her yer ateşli olsun. Yolun ucuna bir tane böyle yıkılmış uçak koydum. Etrafa böyle yanan variller koydum ve arkadaşlar buraya da bir tane yanan bir ağaç koydum. Buradaki arkadaşlar başlangıç yerindeki ağaçları değiştireceğim. Buradaki ağaçları şöyle sildim. Yerine bu şekilde daha güzel yanan ağaçlar koyacağım. Gördüğünüz gibi bunlar daha kaoslu duruyor. Spider-Man'in yani örümcek adamın kötüleri bunları yok etmiş gibi. Etrafa böyle birkaç tane daha noob koydum. Ve tabii ki arkadaşlar bu şekilde ve bunlar gibi yanan arabalar ekledim. Daha sonra arkadaşlar şuradaki boş kısma gelelim. Buraya arkadaşlar örümcek adamın baş düşmanlarından bir tanesi olan Rhino'yu ekledim. Yani gergedan arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve de arkadaşlar bu bizim gergedan adam sanki yeri kırmış gibi gözükmesi için böyle yere çatlaklar ekledim. Şurada arkadaşlar boş bir yer gördüm. Buraya da örümcek adamın baş düşmanlarından biri olan şöyle kum adamı ekledim. Tabi arkadaşlar kum adamı kumsuz bırakmak olmaz. O yüzden kum adamın yanına böyle birkaç tane de kum parçacığı ekliyorum. Burası da gerçekten güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şu kısma yine örümcek adamın düşmanlarından birisi olan Elektro'yu ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar Elektro burada, gördüğünüz gibi bu Elektro ve uçabiliyor. Gördüğünüz gibi havada duruyor. Onu biraz daha şöyle geriye çekiyorum. Ve arkadaşlar Elektro'nun yanına şöyle arkadaşlar kocaman bir top ekliyorum. Bu top ile Elektro örümcek adama saldırıyor arkadaşlar. Böyle elinde tutuyormuş gibi gözüktü gördüğünüz gibi. Bu topu fırlatarak örümcek adama saldırabiliyor Elektro. Birazcık efektleri fazla ama güzel oldu. Şimdi arkadaşlar burada hatırlarsanız yeşil goblinimiz vardı. Yeşil goblinin yanına bir de arkadaşlar bu The Vulture'ı ekleyeceğim. Bu da örümcek adamın düşmanlarından bir tanesi. Bu da güzel oldu buraya. Gerçekten iyi ikili oldu bunlar. Ve kötü adamlar tamam. Şimdilik bir oyuna bakarsak oyun arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor uzaktan. Böyle bayağı böyle değişmiş bir şekilde duruyor. Evet arkadaşlar bu kadar yaptık ama unuttuğumuz bir şey var farkındaysanız. O da tabii ki de arkadaşlar örümcek adam eklememiz lazım. İlk öncelikle arkadaşlar buradaki bu Venom'ların önüne bir tane şöyle arkadaşlar demir örümcek adam kostümlü örümcek adam ekledim. Bunların önünde bununla savaşacaklar arkadaşlar. Daha sonra buradaki bu Elektron'un oraya geldim. Elektro ile savaşması için arkadaşlar buraya 3 tane böyle örümcek adam ekledim. Bakın bu şekilde Elektro ile savaşmakla görevli bu örümcek adamlar. Bu arada arkadaşlar buradaki örümcek adamlara daha fazla ekleme kararı aldım. Bunların önüne şöyle bir sürü yeni örümcek adam versiyonları ekledim arkadaşlar. Bunlar da umarım çalışıyordur çünkü güzel oldular. Şöyle arkadaşlar buradaki kum adamın karşısına Bir tane de siyah kostümlü örümcek adam ekledim. Bu da burada güzel oldu. Bu ikisi savaşır arkadaşlar. Şuradaki arkadaşlar şu binanın üstüne bir tane böyle Miles Morales. Bu da arkadaşlar siyah bir örümcek adam. Burada arkadaşlar dev bir tane Miles Morales örümcek adamı olsun. Bu da burada güzel durdu. Ve yanına da bir tane daha böyle farklı örümcek adam ekledim arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyunda bir savaş olduğu için her tarafı örümcek ağı ekleyeceğim. Ve arkadaşlar şu anda oyunumuz tamamdır. Evet arkadaşlar oyuna girdik. Oyun şimdiden efsane duruyor. Gerçekten manyak duruyor. Hemen şöyle oyunu yavaştan bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle etrafına bir dönüyorum. Bakın şöyle bir etrafa bakın. Abi elektroya falan bakın. Goblin'e bakın. Oo arkadaşlar şuna bakın. Siyah örümcek falan abi çok iyi duruyor. Şimdi arkadaşlar tek tek inceleyelim. İlk öncelikle arkadaşlar gözüme ilk çarpan şey buradaki yanan arabalardan bir tanesi uçuyor. Oğlum sen niye uçuyorsun lan? Arkadaşlar bakın buradaki bu siyah araba çok iyi duruyor. Bunu kullanmayı deneyelim mi? Bakalım deneriz birazdan. Şöyle arkadaşlar burada bizim dev Venom'larımız var. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane Venom'umuz var arkadaşlar, kocaman. Ama yanındaki bu Venom daha büyük arkadaşlar. Bu Venom'un gördüğünüz gibi yanlışlıkla omzuna çıktım arkadaşlar. Artık Venom'la kankayım.
Birader ne yapıyorsun? İyiyim baba, sen ne yapıyorsun?
Ne kadar kötü birisi olsa bile ben onunla anlaştım arkadaşlar. Zaten tipimiz de benziyor biraz. Burada da bizim örümcek adam kardeşimiz var. Selamlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bakın arkadaşlar burada bizim eklediğimiz çok güzel örümcek adam karakterleri var. Hangisine dönüşsek ya, buna mı dönüşsek yoksa buna mı? Yoksa arkadaşlar buna mı? Hangisine dönüşsek şu an karar veremedim. Çünkü çok fazla var. Bakın burada kötü örümcek adam bile var. Hangisi olsak ya? Arkadaşlar ben şey yapacağım. Şu en sağdaki var ya, böyle en basit olanı. En normal örümcek adama dönüşeceğim. Bakalım şöyle dönüşelim arkadaşlar. Lan çıplak kaldım bir saniye. Arkadaşlar bakmayın bir saniye, bana bakmayın. Hadi abi dönüş artık ya. Arkadaşlar çıplak geziyorum. Bu ne ya arkadaşlar? Hemen yandakine dönüşelim arkadaşlar. Böyle çıplak gezmek olur mu ya? Hadi abi dönüş, bak yükleniyor falan diyor aşağıda. Oh tamamdır arkadaşlar, artık örümcek adam oldum. Lan yine çıplak oldum, olamaz.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Evet arkadaşlar şimdi hazırım. Gördüğünüz gibi artık gerçek bir örümcek adam ama tek sıkıntı yüzümde maske yok. Yani aslında yüzümde maske var ama çok da iyi olmadı. Neyse böyle gezelim arkadaşlar madem öyle. Burada sarı bir arabamız var bu arada, bu güzel. Şimdi arkadaşlar burada yanan bir tane noob kardeşimiz var. Bu kardeşimizin canı çok yanıyor. Gördüğünüz gibi yanıyor arkadaşlar. Burada bir tane daha var ondan ve bu arkadaşımızın canının yandığı belli. Çünkü arkadaşlar buradaki noob sürekli böyle yerde sürünüyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok acı çekiyor. Bu videoya gelen her beğeni arkadaşlar bu noob'umuza bir tane yardım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar bu noob'umuzun kurtulması için. Abi baksanıza çok üzgün ya. Burada aynısında bir tane daha var. Bu da aynı şekilde takılıyor arkadaşlar. Şöyle bakalım şimdi buradaki yanan ağaçlar falan da çok iyi duruyor arkadaşlar. Burada bir tane kamp ateşimiz var. Burada gördüğünüz gibi bize zaten bizim siyah örümceğimiz var. Ne yaptım? Arkadaşlar siyah örümceği öldürdüm. Olamaz arkadaşlar, yanlışlıkla siyah örümceği öldürdüm ya. Burada da arkadaşlar siyah örümcekle savaşıp kazanmaya çalışan kum adam var. Ama kum adam maalesef sen kazanamadın dostum. Maalesef siyah örümceği öldüren benim, sen değilsin kum adam.
Defol lan it!
Olsun be dostum, iyi denedin. Neyse boş verin. Arkadaşlar burada bir tane daha yanan araba şimdi. Oo bakın arkadaşlar, burada yukarıdaki yeşil goblinin bombaları var. Oo bunları elime alabiliyorum. Arkadaşlar bu bombaları deneyelim mi? Bir saniye. Bu bombalar sizce gerçekten patlıyor mu arkadaşlar? Bakalım kimi öldürmeyi deneyelim. Arkadaşlar Venom'ları öldürmeyi deneyeyim mi? Bir dakika şöyle, ya da Noob'ları da öldürebilirim. Noob'u mu öldürsek? Yok abi, ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki örümcek adamları öldüreceğim. Şöyle şuraya bombayı bırakıyorum arkadaşlar. Bombayı attım. Oo. Arkadaşlar oha bir saniye. Abi olmasını beklemiyordum. Gerçekten oldu. Arkadaşlar bakın ne hale getirdim. Buradaki bütün örümcek adamları öldürdüm. Bakın bir tanesi burada üzülmüş bir şekilde duruyor. Abi hepsini öldürdük ya arkadaşlar. Durun bakalım, biz de o zaman başka bir tane dönüşelim. Şu siyah örümceğe dönüşelim arkadaşlar. Bunu da merak ettim. Abi biz yine çıplak kaldık arkadaşlar. Dönüş bir şey artık lütfen ya. Evet arkadaşlar yine garip bir örümcek adama dönüştüm ve aşağıdaki yazı gitmiyor. Neyse devam. Şimdi arkadaşlar bu bombaları patlatabiliyoruz. Bu olay çok iyiymiş. Bir dakika, bombayı arkadaşlar başka nasıl patlatabilirim? Şuradan bir tane daha bomba aldım. Bu bombayla arkadaşlar Venom öldürmeyi deneyeceğim. Bakın burada Venom'umuz var arkadaşlar. Şöyle Venom'un yanına bombayı koyuyorum arkadaşlar. Bu arada admin komutu gönderdim ölmeyeyim diye ama yine de öldüm. Of ya. Bakın bu arada Venom'u da öldürdük abi, çok iyi. Şöyle birazcık kendimi hızlandırdım. Daha rahat gezelim. Şimdi yukarıda yeşil goblinimiz var arkadaşlar. Burada böyle yıkılmış bir uçağımız var. Şimdi bakın burada Elektro var ve Elektro ile savaşan 3 tane örümcek adamımız var. Ama sorunumuz şu. Buradaki arkadaşlar, buradaki garibim, buradaki örümcek adam maskesini kaybetmiş. Bakın hepsinin maskesi var ama bu adamın maskesi yok arkadaşlar. Ve sadece maskesini değil yüzünü de kaybetmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzü de yok bunun. Abi ya vallahi üzüldüm arkadaşlar bu örümcek adama. Ama arkadaşlar işin garip kısmı buradaki bizim bu çok güçlü Elektro var ya. Elektro arkadaşlar çok da güçlü değilmiş aslında. Çünkü arkadaşlar Elektro gördüğünüz gibi buradaki topu elinden düşürmüş. Yani normalde Elektro'nun bunu tutuyor olması lazımdı ama düşürmüş arkadaşlar. Olsun arkadaşlar, ben bence bunu kaldırabilirim. Şöyle arkadaşlar, lan oha gerçekten kaldırdım. Arkadaşlar bakın şu anda topu elime aldım. Şu anda gözükmüyor olabilir ama şu anda top elimde bakın. Bire basınca hop, gördünüz mü arkadaşlar? Şu anda çok güçlüyüm. Elektro'dan bile daha güçlüyüm arkadaşlar. Oha.
Güç bende artık.
Şöyle bir bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi topu artık ben elimde taşıyorum. Elektro, yeni Elektro benim arkadaşlar. Yeni süper kötü benim. Abi çok güçlü oldum ya gerçekten. Bu arada buradaki binalar nasıl duruyor arkadaşlar, onlara bakalım. Oo binalar güzel duruyor. Hayır arkadaşlar, burada da bir sorun çıkmış. Gördüğünüz gibi buradaki örümcek adamımız parçalara ayrılmış arkadaşlar. Ya abi niye böyle şeyler oluyor arkadaşlar? Örümcek adam hiç kazanamayacak mı ya? Hep bu örümcek adamların başına kötü şeyler geliyor. Bakın buradaki dev örümcek adam da parçalara ayrılmış, ölmüş bu da. Hani eve tutunuyordu ya arkadaşlar, bu gitmiş. Abi neyse boş verin arkadaşlar onda ya. Ama arkadaşlar buradaki yeni evler güzel duruyor ya. Harbiden bakın bu evler güzel. Burada da arkadaşlar bir tane örümcek adam bacağı var. Patlayan örümcek adamların bir tanesinin bacağı burada kalmış. Şöyle bir tane tekme atayım bir de arkadaşlar. Evet ya güzel abi. Harbiden arkadaşlar oyunu güzel yapmışız. Bu arada burada da Rhino var arkadaşlar. Bizim gergedan adamımız. Bu adam da çok havalı. Lan bir dakika. Vardı şu an kafam yok. Sadece yüzüm duruyor. Kafam nerede arkadaşlar benim?
Acıkınca kafan dominosa gider.
Ya arkadaşlar bu lanetli bir oyun ya. Ben bu oyunu bir daha oynamayacağım arkadaşlar. Yani harbiden garip bir oyunmuş bu. Böyle oyun mu olur abi? Neyse arkadaşlar ben yine de güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. O zaman bu videoluk da bu kadar olsun. Daha fazla oyun yapma videosu için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.